Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eyes korku oyunu köşk bölümünü oynuyoruz. Böyle bir şeyler topluyormuşuz, yirmi tane falan filan, onun gibi bir tane oyun. Devam ete tıklayalım. Evet, böyle dolapları açacağız. Parlayan dolapları ama sadece açabiliyoruz. Hemen şuradan bir tane kase var zaten. Alalım. Şöyle buradan bir şey çıkmadı. Buralardan acaba bir şey çıkıyor mu ya şu küçük dolaplardan? Açalım. Hala bir şey çıkmadı ya. Bu ne? Şömineye bak. Neyse, bir şeyler var mı daha kontrol edelim. Daha oyunu tamamen bilmiyoruz. İyice bakalım bakalım bakalım. Daha çok da bir şey kalmadı gibi ama hiç emin de olamıyorum. Bir daha bakacağım. Sanırım bir şey kalmadı. Çıkalım. Bu arada korkunç sesler mi geliyor anlamadım tam. Şöyle üç kasemiz oldu, bir de testere aldık arkadaşlar. Sanırım burada da bir şeyimiz kalmadı. Şöyle bakalım. Ana, Bodrum'da sanırım o. Yani bir alt katta. Şöyle çıkalım. Bunlarda da bir şey yok sanırım ya. Şuraya bir girelim. Ha, burası küçük oda. Bir tane daha. Ve bir tane daha göz. Evet. Bir tane daha göz aldık. Aa, kaç. Arkadaşlar geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Hayır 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 hayır. Tamam. Tamam. Kapıları açamaz zaten. Hıy. Of be. Çabuk çabuk çabuk. Git artık. Acaba nerede şu an ya? Sanırım gitmiş. Yani inşallah gitmiştir arkadaşlar. Şöyle girelim. Dolapları falan filan açalım açalım açalım. Gene bir tane kase bulabildik. İki oldu. Bu arada bunlar ne deniyor? Torba mı deniyor? Kase mi deniyor? Anlamadım ama ben kase diyeceğim arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar sesim size tam gelmiyor olabilir. Çünkü klip sesini kapatmadım. Bu arada bir bakalım hala Bodrum'da. O zaman biz üst kata çıkabiliriz. Çıktık. Bir tane daha dolap var. Açalım onu da. Hiçbir şey çıkmadı. Burası neresi? Oo, iki tane daha dolap. Güzel. Oo, ikisinden de çıktı. Okey. Burası neresi? Ha, buraya. Az önce gelmişiz, hemen şu diğer şeye yöneliyorum.
Tamam, buradan da bir tane çıktı. Bu arada yakınımızda sanırım. Acaba baksa mıydık ya gözle? Her an gelebilir arkadaşlar. Şu gözü alalım. Şuraya girelim. Burası neresi ya? Numara çıktı. Bu ne ya? Çalıştırılabiliyor muyuz acaba şu diski ya? Çalıştırılıyor. Arkadaşlar şu anda şarkı çalıyor ama hangi dil tam anlamadım ya. Hangi dil hiç anlamadım. Değişik bir şarkı. Neyse, burada da dolaplar var arkadaşlar. Hemen açalım. Bir tane daha numara çıktı. İki tane numaramız var. İkisi de bir. Nerede tam göremiyorum ya. He, hala Bodrum'da arkadaşlar. Şimdi gördüm. Bu ne tablolar var. Yorgun ve korkmuş görünüyor. O genç ve hala mutlu. O genç ve hala mutlu. Kadına bir şey demedi. Acaba o kadar şu anda bizi kovalayan canavar mı ya? Üç tane beyaz kapı var. Şuradan da bu ne? Bu ne? Şöyle bir tane kase çıktı. Sesli birazcık şey yapalım. Niye? Merdivenlerden bakalım. İnşallah gelmiyordur arkadaşlar. Neyse ben şu kaseyi de alayım. Okey. Şuraya bir girelim. Burası neresi? Tuvalet mi? Tuvaleti açabiliyoruz. Tuvaletin işinden de çıkmazsın be. Şöyle bir tane daha göz varmış bu arada. Bodrum'da hala. Karşıya geçelim. Burada ne var? Fotokopi falan var mı? Çalışıyor mu? Bir deneyelim. Arkadaşlar çalıştı ve bize bir tane daha göz verdi. Üç tane numara da aldık. Üçü de bir numara. Şimdi şu gözü alalım. Dolapların ikisinden de çıktı. Şanslıyız. Bu arada on dört tane oldu. Daha altı tane daha var. Nereye gideceğimi tam bilmiyorum ya. Arkadaşlar geliyor. Kaç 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 kaç. Gelme lan. Allah'ım yarabbim ya. Okey. Şu anda burada sanırım ya. Bir bakalım. Yok, hala Bodrum'da. Neden bu kadar Bodrum'a gidiyor anlamadım ki ya.
Şu tabloları çeviriyoruz da böyle. Belli bir sırayla mı çevireceğiz anlamadım. Bir şöyle deneyelim. Tabloların işini hala anlamadım. Bu arada hala Bodrum'da arkadaşlar. Bakalım falan. Hala hiçbir şey göremiyoruz. Şurayı açalım. Aynen buradan da bir tane çıktı. Burası gene gittiğimizde arkadaşlar bu arada her zaman aynı yerde dolanıyorum. Haritayı çok anlayamadım. Neyse bakalım nerede. Burada. Merdivenlerin orada. Var şurada koşma özelliği var. Şuraya bir girelim. Aa, iki tane kapı var. Bir solda bir girelim. Burası neresi be? Merdivenin altında mı var yoksa? Hayır. Biz nereye çıkıyoruz ya? Bu ne? Bir gün Nasrettin Hoca eşeğine gezinirken Evet şu kaseyi de alalım. Bu arada son dört kaldı arkadaşlar. Hadi ya bulalım da şu köşk bir bitsin. Daha kim bilir hangi bölümler var. Oo, buradan iki tane çıktı. Ve son iki arkadaşlar. Testler almıştık. Oyunun başında hatırlıyorsanız. Şimdi şurayı bir açalım testereyle. Çocuk. Bir çocuğun çizimine benziyor dedi. Ne diyor, ışınlanacağız be? Işınlanma yeri mi? Bu ne? Oo. Üst katta. O zaman biz hemen şu Bodrum'a inelim de. Şöyle bir tane göz aldık arkadaşlar. Son iki bu arada. Hadi çıksın artık. Buralarda var mı? Yok. Hadi son iki. Bir. Bir tane daha göz ve iki arkadaşlar. Bulduk. Bulduk. Tamam. Buraya doğru geliyor ama hızlıca hızlı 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 koşma özelliğini kullandım bu arada. Çabuk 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 çabuk. Hayır bize çok yakın arkadaşlar şu an. Ve kaçabildik. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz.